Devam.
Ashley.
Evet.
Ashley.
I'm right here.
Ben buradayım.
I thought you were gonna die.
Oo, kız bunu yatağa şeye neye yatırıp makineye yatırıp ameliyat ettirmiş. Kız da bunu düzeltmiş. Vay.
You did this.
Sen yaptın ha. Vay be.
Yeah, I did this. Can you stand?
Helal kız sana.
The map?
Harita.
Yeah, I found it. I think it says we can get out if we go this way.
Evet buldum. Bu yol.
Hey, we're a team, right?
Ay. Biz bir takım olduk ha.
Keep this up, I'll be out of a job.
So all of this, removing the parasites, this was Luis.
Aferin kız. Bayağı işe yarıyorsun ha. Helal olsun.
Yeah, we're alive. Thanks to him.
Gel.
Look, I bet we could use that.
Tamam, seni yukarı fırlatayım. Aferin kız.
You're getting good at that.
Right? You sure you're okay?
İyi olduğuna emin misin diyor.
Never been better.
Good. Look at this place.
Şu yere bak.
That woman who helped us. Do you think she's all right?
O kadın yardım etti. Etmeseydi mahvolmuştuk.
Oh, I'm sure she's fine. She's not the type to roll over that easy.
O iyi midir acaba o diyor. O iyidir iyidir diyor. O kaçar her türlü başın içerisine bakar.
Sounds like you know her well.
Oh. Ha, şuna çıkacağım. <clears throat> Bir çay daha içeyim ya. Spagetti makarna bayağı iyi geldi. Wow. Kanka defol git ya. Öf.
Enerjiye ihtiyacım var mı? Bir sürü var, gerek yok.
Leon, look! Is that...
Bu oyunun sonu mu la? Ada Wong burada oluyordu. Bir şey oluyordu. Ah, Ada Wong. Aa.
Ada!
Oyunun sonu mu la bura?
Thinks he's gonna lure me out.
Öyle bir şey hatırlıyorum sanki. Böyle bir şey oluyordu da. Lord Saddler Salazar geliyordu, ona roket atıyorduk.
Stay here. I won't be long.
Sen burada kal diyor, ben hallederim diyor. Ada Wong'u yakalayıp asmışlar.
Ada!
Oha! Clint Eastwood musun oğlum sen, ipi vuruyorsun. Helal olsun. Ah.
Sadler!
Of abi, hatuna bak. Vay be. Süper kahraman gibi hatun ya.
You renegade! You have forsaken holy body
Oyunun sonuna geldik galiba. Bununla bu final dövüşüm yapacağız. Ben daha çok var. Birkaç saat daha oynarım diye düşünüyordum.
us.
Galiba oyunun sonuna geldik. Mi? Böyle bakayım, erken konuşayım. Şimdi dur, sana bir roket koyayım oğlum. Sana bir korum Pentium Dual Core. Kaç kız sen kaç. Al kanka ya, seninle mi uğraşacağım? Al, roketi koyunca böyle oluyorsun demek ki. Çok bile yaşadın kanka. Bu kadar. Bir de motosiklet gibi, jet ski gibi bir şeyle kaçıyorduk galiba. Sudan, denizden, adadan. Geri mi geldi terbiyesiz? Vay. Peki olsun. Olsun olsun. Gel sen gel.
I'm getting sick of your shit.
<sighs> Bende sonsuz mermili roket var Oli. Bir sürü enerji var. Bana kafa adam. Bu böyle bir şey mi oluyordu la? Tamam. Al kanka.
I'll give you a holy body.
Al bu senin, al bu sana iyi gider oğlum diyor. Kutsal bedenine diyor. Bunu bir koyayım da görsen kutsalı. Holy body. Al. Onu da o tüpteki zımbırtı gelir Ada Wong alır. Bak. Götürür satar. O karı da öyle işinde gücünde ekmeğinin peşinde o avrat hep. Hep öyleydi o Ada Wong ya. Paralı asker gibi bir şey. Bak. Alır onu şimdi bak. Dur onu ben alayım. Yok ben alayım. <laughs> O benim.
Ada, what the hell are you doing?
Ada. Sen ne halt ediyorsun?
Nothing personal, Leon.
Hiçbir şey, hiçbiri kişisel değildir Leon diyor.
Luis and I had an arrangement.
İş sadece.
Don't worry, I'll take good care of it.
Merak etme, dikkatli olacağım bunu kullanırken. Satarken ya da.
Ride's here. You coming?
Benim anlamadığım şey bu oyun. Bitti galiba oyun.
I think we both know this is where we go our separate ways.
Bu oyunun şeyinde Albert Wesker'in modelini gördüm. Modeller arasında. Albert Wesker nerede geliyordu ya?
I see.
Geliyor muydu bu oyunda? Görünüyor muydu? Unutmuşum bunu bayağı bir. Diğer bölümlere ek görevler, bonus görevler falan da kurcaladım şimdi biraz.
Better get a move on.
Belki de diyor hareket etmelisin diyor. Ha, Jessica'nın anahtarını verdi. Ayıcıklı macıklı peki.
Cute.
Hı. O
Until next time, Leon.
kızı alıp kaçacak şimdi bizim Leon.
Leon! Where's she going?
Who knows?
O nereye gitti?
I don't understand.
Gitti işte.
Why would she just...
Anlamıyorum diyor. Niye bizi bıraktı falan.
Island's gonna blow.
It's gonna what?
Tamam.
Yeah.
Kaçacağız işte. Havaya açacak burası. Jessica'ya gideceğiz. Hatta'ya gideceğiz şimdi. Kızı atıp Jessica'ya. 2,5 dakika. Şimdi o adam Lost Heart'lar öldüğü için zombiler bize dokunamıyor.
Okay, let's get out of here.
Yeah.
Zombiler kendi derdine yanıyor. Beyinleri göçüyordu zombilerin. Böyle hatırlıyorum.
Now we can go home.
Nasıl eve gideceğiz?
We're not out of here yet.
Daha çıkmadık, eve gideceğiz.
Atla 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 hiç durma.
Thanks.
Rica ederim. Gel. Oğlum buna saldıramıyordu sanki la. Baksana. O virüs bozuldu.
Not attacking.
They're nothing now they're masters.
Los Satlarları geberdiği için bunları kontrol edemiyor.
It's over.
Orijinal Resident Evil 4 biraz daha sanki uzundu. Biraz daha uğraştırıyordu sanki bunu.
All right.
O kadar mükemmel yapmışlar ki tam yine tam kıvamında olmuş sanki.
Not bad. You like thrill rides? You're gonna love this!
Evet hadi gidelim bakalım dostum. Uhi. Oha. Aa, mağaralardan çıkıyoruz. Adanın mağaraları. Artık açık denizde jet ski ile en yakın yere gider kurtulurlar. Kızı kurtardık sonunda. <clears throat>
You all right?
I'm not sure that was insane.
Tam diyor emin değilim ama diyor bu çok şeydi. Çılgıncaydı. Vay be anasını bellediniz adanın. Canını okudunuz. Maga be.
Mission accomplished, right?
Görev tamamlandı ha?
Mission accomplished. When you're home safe.
Görev tamamlandı. Evet, sen güvendesin.
Thank you for saving me.
Beni kurtardığın için sağ ol.
Don't mention it.
You know, I could put in a word with my dad.
Ne demek ya, rica ederim.
Have you assigned to my detail, if you're interested.
You don't need me.
Gözleri boncuk boncuk, oyuncak bebek gözleri gibi.
You proved you could handle yourself. Even if you could use a lesson in knife safety. Come on. Let's go home.
Condor 1? Roost to Condor 1, do you read me? Come in. I said come in. Is this thing even on? Leon! Leon, are you and Ashley all right?
O diğer kız telsizden arayıp duran Latin bir hatun var ya, o şey yapıyor.
Where are you? Come on!
Konuşup duruyor. <laughs> Onu unuttuk. Abi Ada Wong var, bu sarışın hatun var. Bir de o telsizden konuştuğumuz Latin hatun var. 3 etti. Ne kadar çok peşindeler ya karlar bu herifin. Evet, Resident Evil 4 bitti. Birazcık da ek bonus görevlerini falan dürtüklerim. Biraz sonra Resident Evil 5'e geçeriz. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Bitti Resident Evil 4. Genel Resident Evil belgeselinde konuşacağım. Bunları bir kenara not alırım bu görüşlerimi ama şimdi de lafı gelmişken, yeri gelmişken değineyim. Orijinalinden birazcık daha kısa olmuş gibi geldi bana ama orijinali gereksiz biraz fazla uzundu. Güzel, doyurucu, iyi bir oyundu ama biraz uzatılmıştı. Bölümleri biraz çok uzun sürüyordu. Bunu tam tadı tam böyle kıvamında yapmışlar. Böyle tadı damağında kalacak şekilde iyi bir şekilde yapmışlar. Bazı yerlerini kesmişlerdi. Bu oyunun galiba bazı yerlerini, gereksiz yerlerini kırpmışlardı. İyi kırpmışlar. Bence güzel olmuş.